Evet, şimdi ilk sorumuzda bizim yapabileceğimiz nedir ona bir bakalım. Diyor ki soruda kinetik enerjiye karşılık yol grafiği verilmiş. Bu kinetik enerjiye yol grafiğinden yola çıkarak acaba bu hareketliğe uygulanan kuvvetin yola bağlı grafiği ne olur? Öncelikle bir kere burada bizim ilk yapacağımız şey, söyleyelim, kuvveti bulmak. Peki nasıl bulacağım ben burada? Kinetik enerjiye karşılık bir ne grafiğimiz var bizim? Yol grafiğimiz var. Herkes herhalde burada farkında. Şimdi buradaki kinetik enerji ve de yol grafiğinin eğimi, tanjant alfa dediğimiz şey, buradaki kalınlığı da biraz bir miktar daha aşağı çekelim. Tanjant alfa dediğimiz ifade açı, eğim, karşı bölü komşudur. Yani delta EK kinetik enerji değişimi bölü yol delta X. Bir kere bu bizim aklımızda olacak. Peki tanjant alfadan ben neyi bulabilirim? Tanjant alfa ile neye ulaşmış oluyorum? Kuvvete ulaşmış oluyorum. Yani neyi bulacağını da bilirsen daha rahat iş yaparsın burada. Hemen işlemimizi yürütelim bakalım nasıl çıkacak. Öncelikle kaç tane bölgemiz var burada? 4 tane bölgemiz var. Nereden anlıyoruz? Hemen bakalım. 4 tane ayrı bölgeleri tek tek sayalım. Bakınız 1, 2, 3 ve 4. Birinci bölgeden başlıyorum. Tanjant alfa, yani benim bulacağım ifade ne oluyor? F oluyor. F'i bulacağız biz buradan yola çıkarak. Hemen şu ekseni aşağıya aldık. Birinci bölümü uyguluyorum. F1 bulunması için karşı bölü komşu. Bakınız son nokta 200. İlk noktamız enerjinin ilk başlangıç noktası ise 0. Dolayısıyla yazarken 200 eksi 0 kaç metre yol alınmış burada da 10 metre. Bölü 10 yazıyorum. Ve cevabım 20 çıkıyor. Birinci demek ki kuvvetim benim ne olmak zorundaymış? 20 Newton. İkinciye geliyorum. İkincide yazarken dikkat ediniz yalnız son nokta eksi ilk nokta. Onun yukarıda açılımını da tekrardan belirteyim. Yani delta EK'yı yazarken açılımda bulunurken EK son, EKS diye yani temsil edeceğim ben burada. EK son eksi EK0 olarak yazın. İlk veya yazabilirsiniz tabii ki, o size kalmış bir şey. İkinci bölgede enerjimiz düşüyor. Son noktamız grafikten takip ederseniz 100'dür. İlk noktamız ise 200. Yazarken 100 eksi 200. Peki kaç metre yol almış bu enerji düşmesinde? 10 metre. 10 ile 20 arası 10 metreye tekabül ediyor.
Ve cevabım benim buradan 100 bölü 20, 100 bölü 10'dan eksi 10 Newton çıkacaktır. Dikkatinizi çekerim yalnız, eksi 10 Newton. F3'e gidiyoruz. F3'te herhangi bir eğim yok. Düz bir çizgi. Enerji değişmemiş. Dolayısıyla F3 bölgemiz bizim, F3 değerimiz bizim sıfırdır. Bunu da hemen buraya yazalım. Çünkü eğim olmadığında kuvvetin de demek ki F3 değerimiz de bizim ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Bunu da burada düzeltmiş olalım. Evet. Şunu düzgün bir hale getirelim. Evet. F3 değerimiz 0. Ve sıra geldi F4'e. F4'e baktığımız zaman 100'den 0'a iniyor. Yani 35. metrede artık enerji bitmiş. Bu bir anlamda sürtünmenin de çok daha etkin olduğunu gösteriyor. F4'ü yazarken de yine son nokta eksi ilk nokta yazıyorum. Son nokta zaten 0 olduğu için belirttim. İlk noktası 100 bölü kaç metre yol almış bu bölümde de 5 metre. 5'i nereden buldunuz Şule Hoca diyebilirsiniz. 35 ile 30 arasındaki mesafedir. Yani 5 nereden bulundu? Onu da şuraya hemen yazalım. 35 eksi 30'dan 5 bulundu. Ve cevabımız eksi 20 Newton. Şimdi bu değerlerle ben bir grafik bulacağım. Bu değerlerle bir grafik bulacağım. Bakalım hangi grafikmiş? Bunu bir yukarıya alalım. Birinci kuvvetimizin 20 olması gerekiyor. İkinci kuvvetimiz eksi 10. Üçüncüsü bakınız bu uygun gibi geliyor bana. Hemen A şıkkı siz de bir kontrol edin. 20 eksi 10. Üçüncü bölgede 0. Evet, üçüncü bölgemiz 0'dı. Ve dördüncü bölgemizde de yine eksi 20. Bu kuvvete karşılık yol grafiği, kuvvete karşılık yol grafiğinde düz bir çizgi olacak. Yani kuvvete karşılık yol grafiğinde yükselme veya azalma şu anda mevcut değil. Onu da söylemiş olalım. Çünkü bizim kinetik enerjiye yol grafiğimiz bu şekilde. Bunu ilk soru olarak defterinizde bulundurmanızda yarar var. Diğer soruya geçeceğim. Bakalım diğer sorumuz neyle ilgili olacak. Hemen bunu aşağıya gönderiyoruz.
Hocam.
Kinetik enerji, potansiyel enerji, bir de ne çözüyoruz biz burada? Isı enerjisi. Buradaki soruya bir bakalım. Kütlesi 5 kilogram olan X cismi şekildeki gibi yatay düzlemin O noktasından 20 ile harekete başlıyormuş. Yani bu ilk hızı 20.
Ve 10 metre uzunluğundaki LM kısmı sürtünmeli. Şu bölümde sürtünme var. Daha önceki derslerde de söylemiştim. Sürtünmeden dolayı ısı enerjisi oluşur ve ısı enerjisi normal kinetikten de eksiltir. Şimdi ben burada soruda şurada 5 kilogram ve 20 metre bölü saniyeyi gördüğüm anda hemen ilk çırpıda yapacağım şey kinetik enerjisini bulmaktır güzel evladım. Kinetik enerjiyi bulurken de formülü bilmeniz lazım. 1 bölü 2 mv kare diye yazıyorum. Peki hemen yerlerine sayı değerlerimizi kodlayalım. 1 bölü 2, kütle değerimiz 5, hız değerimiz ise 20'nin karesi 400. Artık 20'nin karesini de direkt yazmakta yarar görüyorum. Buradan sadeleştirmeye maruz bıraktığınızda 1000 joule bulunur. Demek ki henüz sürtünmeli bölüme gelmeden önce, yani şu noktaya, L noktasına an kala, ramak kala orada 1000 jüllük bir enerjisi var. Lakin bu bölüm sürtünmeli. Peki sürtünmeli olduğu zaman ne yapacağız? Biz ısı enerjisini bulacağız. Hemen ısı enerjisi için renk değiştirelim kalemimizde, karışıklığa mal vermemek için renk değiştirelim bir. Burada ısı enerjisinde daha önceden muhakkak konuşulmuştur derslerde Fs çarpı X'tir. Yani sürtünme kuvveti çarpı yol. Peki ama bazı suallerde sürtünme kuvveti direkt verilir. Burada sürtünme kuvveti direkt verilmemiş. Sürtünme katsayısı. Bu durumda dinamik konusuna gidiyorsun. Orada yine öğrencilerimize söylemiştik. Sürtünme kuvveti KMG'dir. Bunlar önemli. Bakın birbirine bağlı sorular. KMG'yi bilmen lazım ki ilerleyebilesin. Yoksa enerji bölümünde burada kalırsın. Şimdi K yerine 0,10'da 2'yi yazıyorum. 0,10'da 2 tamam güzel. Kütle değerimiz 5. Bilinenleri yerlerine kodlama. Yerçekim ivmemiz 10 ve aldığı yol, bu bölümün aldığı yol da 10 metreymiş. 10 değerini de yazdık burada. Şu bölüm zaten 1'e götürüyor bizim ve cevabımız 100 joule kalıyor. Şimdi burası 100 joule ısı enerjisi. Isı enerjisi ne yapar? Az önce de söylemiştim ben. Isı enerjisi normal eldeki enerjiden eksiltir. Benim elimde başlangıçta ne kadar enerji vardı? Burada 1000 joule var. Şimdi 1000 joule'den 100'ü çıkartmam gerekecek. Neden çıkartıyoruz? Tekrar söylüyorum, eksilme oluyor. Çünkü sürtünme kuvveti harekete ters yönde etki yapmaktadır. Hemen burada işlemimizi yürütelim bakalım. Kalan enerji, bizim kalan enerjimiz. Şuraya yazıyorum kalan enerji. 1000 eksi 100'den 900 joule. 900 joule kalıyor. Kalan enerjimiz 900. Peki ama ne bana soruluyor asıl? Hızı. Tekrardan kinetik enerjiden bahsedeceğimiz için artık 900 eşittir. Yeşille yazmış olduğum bölümü takip ederseniz 1 bölü 2 mv kare. Zaten kütle değerimiz bizim ne kadar? 5 kilogramdı sanıyorum. 5 çarpı v kare.
Şimdi içler dışlar çarpımından 900 ile 2'yi çarptığınızda 1800 yapar. 1800'ü 5'e böldüğümüzde 360 yapar. 360 şuraya, pardon, şurada yazacağım. 360 bizim için karesidir yalnız. Dikkat ediniz, karesi. Yani ne oluyor bu? Hızın karesi. Ben neye gitmem lazım burada? Benim neye gitmem gerekiyor? Hızın kendisine gitmem gerekiyor. O halde hemen uygulayalım bakalım. V kare eşittir. Şöyle ok çıkartıyorum. V kare eşittir 360. 360'ı çarpanlara ayırırsak bileceğiz, hepimiz artık bileceğiz ki 36 çarpı 10'dur ve de V hızımız 6 kök 10 olarak işlemde sonuç olur. 6 kök 10. Cevabımız B şıkkı. Burada herkes matematiğini yürütecektir. Yani matematik bilgilerinizdeki eksiklik tamamen fiziğe de yansıyor ama dediğim gibi elden gelen bu 4 işlemi bileceğiz. Şu bölümü ayırt ediyorum. Burayla karışmasın dediğim gibi. Evet. Şurada 900'ü nasıl bulduk diye bir soru gelebilir. İşte hocam nasıl bulduk? Onu da söylemiştim. 1000 eksi, her zaman için söylüyoruz. Ne yapmıştık biz? 1000 eksi şu bölümde 100. Neden? 1000'den 100'ü neden çıkartıyoruz? Isı enerjisi her zaman eksiltmeye uğratır kinetik enerjiden. Bir diğer soruya geçelim bakalım. Evet, bu soruda ise kütlesi 2 kilogram olan durgun K cismine diyor 20 Newton'luk kuvvet 20 metre yol boyunca uygulanıyor. Bunları not almanızda yarar görüyorum. Zaten dediğim gibi soruları EBA'dan seçtim. Nokta atışlık. Direkt soruların içerisinde hem de konuları tekrar ediyoruz. Bir kuvvet var 20 Newton ve 20 metre etki ediyor. Bir kere sen bunu bilmen gerekiyor ki sürtünme var mı yok mu? Sürtünme var mı? Sorunun devamında geliyor. Evet var. Hemen söylenmese bile hiçbir zaman geride kalmasın. Sürtünme kuvvetini bulunuz. Sürtünme kuvvetini hemen bir hesaplayalım. Fs eşittir KMG'den, dinamikten zaten bu formülü biliyoruz. Biz KMG formülünü hemen uygulayalım bakalım. Kütle değerimiz ne kadar? 2 kilogram. Sürtünme katsayımız ise 0,5. 0,5 çarpı 2 çarpı 10 diyor. Buradan matematiğimizi geliştirdiğimizde sürtünme kuvvetini 10 Newton olarak bulur mu öğrenci? Bulur. Normalde 20 metre doğuya doğru zaten bu Kuvvetin değeri. Ancak sürtünme kuvveti harekete nedir? Terstir. Yani hareket yönüne ters olarak da bir 10 Newton'luk kuvvetim var. Bu durumda kuvvet vektörel bir büyüklük olduğu için ne yapmamız gerekir? Birbirinden farkını almamız lazım. Yani F net'i bulacağım ben burada. F net ne kadar? Burada tabii ki önemli bir nokta sürtünme kuvvetinin harekete ters yönde olduğunu bilmeniz lazım. 20'den 10'u çıkarttığınız takdirde ters yönlü çünkü 10 Newton olarak bulunur. Demek ki benim elimde 10 Newton'luk bir kuvvet var. Bu 10 Newton'la ne kadar metre gidiyormuş? 20 metre gidiyor. Soruyu doğru okuduğumuz zaman bakınız 20 metre gidiyor. O halde size verilen iş bağıntısı vardı. W eşittir iş yani. F net çarpı x'tir. F net çarpı x. Bakalım ne kadara tekabül etmiş yapılan iş. 10 çarpı 20 metre yol alıyor. Buradan 200 jüllük bir iş buluruz biz. Herkes katılıyor herhalde. Yalnız dikkat ediniz, 200 jüllük bir işi buluyorsun ama şahıs senden aynı zamanda hızı soruyor. Şimdi normalde derslerimizde bunlardan muhakkak söz etmiş olmamız lazım. Burada bir beyaz tahta açarsak bakınız şu formülü bilmenizde yarar görüyorum. W yani iş eşittir F net çarpı x. Evet, F net çarpı x. O da eşittir kinetik enerji değişimi. Delta EK. Bu bizim genel formülümüz. Delta EK. EK'yı açtığınız takdirde de delta demek zaten değişim demektir. Son eksi ilk olarak yazacaksınız. EKS eksi EK0. Bu formülü bilmemiz lazım. Yani bunu bilmeden enerji dönüşümleri, işte kinetik enerji, bunlar iş suallerinin yapılması biraz düşük bir ihtimal olarak görüyorum. Onu da söylemiş olayım ben. Şimdi tekrardan sorumuza geri dönelim. Burada 200 jülü bulduk mu? Bulduk. Cisim başta zaten en başta durgun. Herhangi bir hız verilmeyince sıfır kabul ediyorsunuz. Elimizdeki 200'ü direkt kinetik enerjiye eşitliyorum. 1 bölü 2. Kütle yerine ne yazıyorum ben? Kütle yerine 2'yi yazıyorum. Hız ise bilmiyoruz, onu soruyor. 200'ün dışarıya sevkiyatı biliyorsunuz ki 2 çarpı 100'den yani 10 kök 2 metre bölü saniyedir. Bu da bizim bilmemiz gereken C şıkkı yani. Kafadan herkesin direkt çözmesi gereken FSKMG. Burada kilit nokta FS'yi bilmek. FS'yi bilmeyen öğrenci tek bir adım dahi atamaz. Çünkü direkt verilmemiş. Önce FS'yi bul diyor, sonradan ters yönde biliyorsunuz sürtünme kuvveti ters yönde farkını alacak. Yani biraz altyapısı olan öğrencilerimizin çözümleri bunlardan. Diğer sorumuza da bir geçelim bakalım.
<clears throat> Şimdi bu da bir fx grafiği. Az önce EKX grafiği vermiştik. Bakınız burada da bir fx grafiği ile muhatabız. Unutma, EKX grafiğinin, yani kinetik enerjiye x grafiğinin, burada yazıyorum. Eğimi tanjant alfa, yani neyi veriyor? Kuvveti veriyor. Bunun üstüne yalnız yazın veya altına yazalım eğim. Tanjant alfa. Bunu herkesin bilmesi lazım. Bir diğer husus ise kuvvete karşılık, bakın rengini değiştireyim, önem arz etsin. Kuvvete karşılık eğer x grafiği verilirse bunun altındaki yol, burada eğim almıyorsun, yol, bunun altındaki alan bize enerjiyi verir. Hangi enerjiyi verecektir? Kinetik enerjiyi veya işi verir de diyebilirsiniz. Demek ki burada ise bu Fx grafiğinin altındaki alanı biz işleme katıyoruz. Tek tek bölge alanlarını bulacağız. Ondan sonra da elimizde işi veya kinetik enerjiyi hesaplamış olacağız. Hemen kaç tane bölge görüyorsunuz burada bir baktığınızda? 1, 2 ve 3. Üçüncüde zaten bölgemiz yok. Birinci bölgenin hızını, birinci bölgenin hemen alanını hesaplayalım. 10 çarpı 10 bölü 2 diyor. Neden 2'ye bölüyorum? Çünkü üçgen alan. Herhalde herkes farkında. 10 çarpı 10 bölü 2. Yani buradan 50 metre geliyor. 50. Tabii ne buluyoruz biz burada? Joule enerjiyi bulacağız. Bu hız zaman grafiği olsaydı, yol bulunuyordu. Onunla da karışmayasın hemen. İkinci bölgeye gittiğimiz zaman, ikinci bölgede bir dikdörtgen var. 10 çarpı 10 diyorum. Bir tane 10 şu yükseklikten geliyor. Diğer 10 da şu bölge. Bakınız işgal ettiği mesafe. Burası da yine 10'a tekabül ettiği için buradan da yine 100 joule geldi. Üçüncüde bölge alanımız var mı? Yok. Üçüncüde 0. O halde ne yapacağım ben? Hepsini bunların topluyorum. Hepsini topladığımız takdirde, hepsini topladığımızda cismin kazandığı enerjiyi, kinetik enerjiyi de bulabilirsiniz. Aynı zamanda işi de bulursunuz. Yani burada benim çözdüğüm buradan bulunan değer 150 joule, 150 joule. Aynı zamanda cismin üzerinde yapılan iş miktarıdır. Aynı zamanda kinetik enerjidir. Bunu da söyleyelim. Yani cevabımız C şıkkı oluyor.